Kayda, kayda girdik mi? Girmişiz. Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Avakin Life oynamaya devam ediyoruz kaldığımız yerden. Arkadaşlar diğer videoda maalesef sonunu kesip kes, e, kesmek e, yanlışlıkla kestim. O yüzden e, şeye gidemedik. Şöyle bir yere gidecektik. Hemen göstereceğim. Bir dakika. Orası bir acaba? Şansınıza orası silmiş olabilir. Evet arkadaşlar, bulamadım. Gide- gideceğimiz yeri bulamadım ama ben fotoğrafını hatırlıyorum kesinlikle. Buna biraz mı benziyor? Yok, hiç benzemiyor buna. Bilmiyorum. Ee, bugün e, sizinle yeni bir yere keşfet edeceğiz. Keşf Nereye gittim ben lan? Bastım yanlışlıkla da bilmiyorum nereye gittik şu an. Tamam, gittiğimiz yerde biraz bir araştıralım. İnşallah bildiğimiz bir yer değildir. Hadi bakalım. Ben gördüm. Tamam, şimdi arkadaşlar. Aa, burada bir hediye bulunuyor. Alalım onu. Burası bir diye biliyorum. Burada iş yapabiliyor muyuz? Yapabiliyoruz. Ve burada bir çok fazla arkadaşımız var. Ne hediyesi verildi? Böyle bir şey verdi. Anlamadım ben de. Büyük ihtimalle bir tablo. Bu ne? Bir dakika arkadaşlar, ben bir bakacağım. Bu arada set parasını toplamaz gördüğünüz gibi paramı. üç üç bin dört üç bin kırk param. Tamam. Burası bir parti alanına gidebilirsiniz diyor. Burada da böyle iş yapabiliyorum. Büyük ihtimalle burada, bilmiyorum. Tam emin değilim arkadaşlar. Buraya ilk defa geliyorum çünkü. Bir de bu var. Bu ne? Hmm, bilmiyorum arkadaşlar gerçekten. Ben de ilk defa geliyorum buraya. Hmm, burada çok kişi oturuyor. Mesela bize şu küçük yerde oturmayalım ya. Biz böyle büyük bir pufta oturalım.
Evet. Bunlardan yiyemiyor muyuz? Bu masadakilerden. Ha, neyse. Şimdi arkadaşlar size e, ben hayvanımı aldım. Şimdi ben bunu yapıyorum. Böyle bir e, kız yapıyorum. Ağlayan bir kız. Onu yapmaya çalışıyorum şu anlık. E, çünkü bunu istiyorum. İstiyordum. Ve yapıyorum şu an. Çünkü petim bitti. Hatta göstereyim şöyle. Ve koydum. Bakın. Gayet tatlı duruyor önümden yanımda. Gerçekten çok iyi. Bakın. Bakın. Oha, bunun karakteri çok güzelmiş lan. Bunu göstereceğim. Köpeği de çok tatlı. Ama köpeği gözükmüyor eteğinin yüzünden. Kızın elbiselerinin tatlılığı ve o kadar güzel bir şey ki inanılmaz. Bakın her şey çok pahalı olmasına dikkat etmiş. Ben bu ayakkabıyı niye çok beğendim onu öğrenebilir miyim? Ama yok, karakterimi pek çok beğenmedi. Oha. Ama gerçekten kıyafetin uyumu falan, ben buna bayıldım. Evet. Şimdi ne yapabiliriz? Bu arkadaşla konuşalım. Belki bize bedavadan bir şey ısmarlar. Hmm, yok, bir şey ısmarlamıyor. Her neyse arkadaşlar, nereye gidebiliriz şimdi? Hiçbir fikrim yok. Hmm, sizin için işe mi gitsek? Bilmiyorum açıkçası. Bir kendi evimize gitsek. Arkadaşlar benim ev böyle bir evim var. Bunu kaça almıştım? doksan, yani yaklaşık bin paraya aldım. Veya aha, bilmiyorum. Yani altı yüz doksan dokuz lira da olabilir. Bu arada bedava para almak için bunlarla böyle mesela buradan bedava coins alınabiliyor. Ama görev yaparak alıyorsunuz bu. Ne kadar istediğinizi alabiliyorsunuz. Hatta şöyle bir gireyim sizin için. Giriniyor.
Bakın mesela bir dakika. Mesela bunu indirdik falan filan diyelim. Baktık buna. Böyle size altı yüz altmış pardon altı bin altı yüz altmış para veriyor. Ve burada da bu oyunu oynarsanız on sekiz bin altı yüz kırk sekiz para veriyor. Bu oyunu oynarsanız bunların anketlerini toplarsınız. Gerçekten istediğiniz kadar para alınabiliyor gördüğünüz gibi. Ama görevler yapmak zorundasınız. Görevler nerede yazıyor diye sorarsanız şurada. Bir dakika, şunlar birinci görev, ikinci görev, üçüncü görev olarak ayrılmışlar. Ama mesela ben şöyle, ben sizin olsam en pahalıyı seçerdim ve zaten üç görevden oluşuyor. Ama ben İngilizce anlamadığım için bunu yapmayacağım. Bunu da aynı şekilde yapmayacağım. Her gün kısa, aa bakın Türkçe yazıyor burada. Her gün kısa ve basit anketleri yanıtlayarak hemen büyük ödüller kazanın. Bir buna bakalım isterseniz sizinle. Bunu kullanacağız ve buna tıklayalım. Bakalım arkadaşlar nasıl şeyler doğru gelecek. Ee, belki de hemen direktmen paramızı alırız. Bir de alıyormuşum gerçekten. Çok mutlu olurum. Çünkü ben çok böyle paradan üşenen biriyim. Ee, buradan istediğiniz kadar başla anket verilerinizi hangi veri toplayın topluyoruz. Ee, buraya kafa atabilirim. Katılıyorum. Ee, diyor ki tüm soruları dikkatle okuyun ve doğru yanıt vermeden önce tüm seçenekleri inceleyin. Anketleri yaparken kalite kontrolü şey geçmeniz anket durdurulacak ve eğleneceksiniz. Şimdi lütfen bunu seçin diyor. Tamam. Doğum yılını gerçekini arkadaşlar vermeyeceğim. Şey yapacağım ben. Gerçek e, doğum günümü vermeyeceğim. Böyle yapacağım bakalım. Lütfen doğum tarihinizi girin. Girdim. Tamam. Lütfen anket dilini seçiniz. Türkçe, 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 Türkçe. Sıp, Sıpça mı? Arkadaşlar Sırpça. Pardon, Türkçe.
Kadın. Ee, lütfen medeni halinizi belirtin. Boşanmış, paket, ayrı, bekar, dulu, dul, evli, boşanmış, paket, ayrı, bekar. Bekar ne lan? Perli istemiyorum, belirtmek istemiyorum diyeceğim. Kaç çocuğunuz var hiç? Or lütfen eğitim durumunuz belirtin. Lise diyeceğim ya. Lütfen iş durumunuzu belirtelim. Öğrenciyim lan. Lütfen başlangıç çalışma sahası aşağıdakilerden hangisi olduğunu belirtin. Ya kafadan atacağım. Eğitim diyeceğim be. Ya öğrenci dediysem eğitimdir. Etiket kökeninizi belirtin. Arap. Siyahi Arap. Lütfen hane halk içi toplam belirtin. Arası belirtmek istemiyorum. Kurumunuz başıncı rolünü hemen kafadan atıyorum ben bunu anlamadığım için. Kurumunuz yaklaşık kaç kişi çalışıyor? Tüm ofisi, ofis yüz. Hadi be olsun da arkadaşlar. beş devam edin. Bu uygulama kaçırırsınız. Olağanüstü. Şu anda elimizde tüketi lütfen daha sonra tekrar kontrol edin. Neden? Profil tamamlandı. Coins. Nasıl yani? Şu an elimizdeki anketler tükendi. Lütfen sonra... Ya niye? Niye böyle? beş dakika ödülü kazanan. Ödülü kazan işte. Tıklıyorum onu. Anket geçiyor yirmi dört. Tamam arkadaşlar, şimdi bakalım. Yalansa ne bileyim ya. Arkadaşlar bilmiyorum. Bence bu yalan.
Şu an kazandık mı? Bilmiyorum ya. Kazanmış olamayız yani, <laughs> bilmiyorum. Şu an heyecanlandım, bir dakika. Ya kazanmadık bence, yalan ya. Sinirleneceğim ya yalansa. Yalan işte, bak gelmedi. Gelseydi ya şeye gelirdi ya ya dosyalarıma gelirdi ya da direkt hemen gelirdi. O yüzden bu bir yalan mı yoksa ben mi yanlış yaptım yoksa ne bilmiyorum. O yüzden bana hiç sormayın. Sinirlendim çünkü. Evime nasıl çıkar mı? Yok, Arapça yazmam gerekiyor, neyse. Of. Ben de diyorum arkadaşlar. Sinirlendim yemin ederim ya. Bu kadar uğraştık, vakit harcadık orada. Ay neyse. Bakın size de belirmiş oldu. Ama gerçekten gel mesela Facebook diye Facebook'a girerseniz size gerçekten üç yüz elli e, para veriyor. Ama bana niye vermiyorum? Hesabımı bağladı, bağladın sen diyor. Ama sizde öyle yazmayacak. Direkt ben verecek ve buna da basın. Ben şimdi bastım da olmuyor neden? Çünkü ben bu hesabıma da yatırmıştım bu. Bunu o yüzden e, siz ama deneyin, kesinlikle size oluyor. Ama bunu e-mail adresinize ve e-mail şifrenizi vermeniz gerekiyor. E, bu arkadaşlar e, güvenli bir uygulama verebilirsiniz ama ama ve ama ve ama şunu sakın özel bilgilerinize ve e, mesela şu gördüğünüz yaptığımız e, para almak için yaptığımız şeyde sakın bilgilerinize vermeyin. Çünkü gördüğünüz gibi bilgilerimi hepsini istedi. Sonra da e, gördüğünüz gibi vermedi. Ama ben e, tabii ki de gerçeklerini vermedim. Yaşımı ya, yalan yaptım. Liseliyim dedim falan falan dedim. Hmm, siz bunları boş verin. Gidin de ellerinizle, yorgunluğunuzla toplayın parayı. Üşenmeyin. Ama isterseniz şöyle video izleyip de on beş coins alabiliyorsunuz. Ee, bunu her zaman alabiliyorsunuz. Her video çek aldığınızda falan alabiliyorsunuz. Bu hediyeyi de isterseniz e, açalım bir tane. Şöyle video izlememiz gerekiyor. Bir de bedava açmak istiyorsak, ama daha fazla almak istiyorsanız elli para vermek zorundayız. Hemen arkadaşlar bu videoyu çekmek istiyorum. Aa, reklam çıktı. Bu oyun herkesin reklamlarda çıkıyor da nasıl burayı bu şey yapacağım bilmiyorum.
Tamam. Bir dakika. Şimdi ya gördünüz de neyse. Neyse gördünüz zaten. Neyse yüzüm kalsın ister misiniz? İstemez falan deneyenleriniz gibi duyuyorum. Şu an gerçekten inanılmaz sinirlendim. O parayı niye kazanmadık hiçbir fikrim yok ama yapacak bir şey yok. Zaten yalan olduğu belliydi. Bakın şimdi kutu açıyoruz. Heyecanlıyım. Bakın inşallah para çıkar. En az bir beş yüz para istiyorum. Hadi hadi ne çıktı? Ne çıktı? <gasps> Oh, dans çıktı. Bakacağım. Bir duruş çıktı. Buradaki duruşlardan. Buradaki duruşlardansa çok iyi. Bakacağım. Çok heyecanlandım şu an. Oradan mıydı? Yok. Burada değil. Burada da değil. Büyük ihtimal bunlardan değildir ya. Burada da değil. Burada da değil. Değil. Aa, poz. Kalabilir aslında, bilmiyorum ya. Onu bulamazsam bunu koyacağım. Bu mu? Hayır. Sırayla bakacağım. Ama bu ne be? Bu muydu? Evet bu. Çok güzel. Beğendim ya. Kalsın bence bu. Gayet güzel aslında. Evet, bir tane açalım, bir tane daha açalım diyenlerinizi duyuyorum. Ben de öyle diyorum. Hadi gelin açalım. İstiyorum. Şu an bir heyecanlandım. Bu sefer rek-, e, reklamı izleyeceksiniz ama adını göstermeyeceğim. O yüzden bunu böyle hazırlayacağım.
<laughs> Ben kendimi göstermeyi çok sevmeyen biriyim ama bazı, bazı videolarımda kendimi göstermeyi seviyorum. Arkadaşlar şey, okul alışveriş videosu falan da gelebilir ama alışveriş değil de aldıklarımı gösterebilirim. Ve yarın mı, yarından öbür günü yine okuluma e, yazdırılmaya gideceğim. Evet, videomuza girelim. Yeni bir okula gideceğim. O... Ay, as Aa, bu reklamı hatırladınız mı? Bir videoda çıkmıştı ve zaten göstermiştim. Göstermiştim bunu, o yüzden bu kalabilir. Gerçekten çok, çok bir oyun. Oyuna benziyor. Geçen kasar diye çok şeyim, korkuyorum indirmeyi. O yüzden indirmiyorum çünkü gerçekten bayağı bir iyi bir telefonumuz gerekiyor. Uykum geldi sabah çünkü saat sekizde kalktım. Kur'an kursuna gittim. Belçika'ya döndüm. Evet işte. Bugün bayağı bir yoruldum. O yüzden video çekiyorum. Aa, bir daha dans çıktı. İnanamıyorum. Bir kere daha oynayalım. Hep dans çıkıyor. Beni daha çok böyle heyecanlandırıyor. Arkadaşlar bu videoyu çekip uyumak istiyorum. Çünkü gerçekten çok uykum var. İnanılmaz uykum var. Ama uyumadan önce bir şeyler yiyeceğim. Aslında kahvaltı ettik iki defa. İki defa. Biri camide ettik. Aslında kahvaltı değilmez de abur cubur yedik e, camide. Geldiğimde de kahvaltı yaptım ama gene de acıktım ya. Aslında çok iyi yemiyorum ben yemek ama bir daha yemek yiyeceğim. Sıkılıyorum. Bakın arkadaşlar yükleniyor şu an. Şey e, video yükleniyor. O yüzden bekliyorum. <laughs> Gerçekten çok böyle e, heyecanlıyım. Yeni set alacağım. Param da gerçekten gerçekten yani bunları yani bunu izliyorum böyle böyle şey diyorum. Diyorum ki keşke harcayabilsem. İstiyorum harcamak gerçekten. Harcamak çok istiyorum ama yani bir de set de almak istiyorum. Herkeste set var ve ben de set almak istiyorum. Bir de kanat almak istiyorum setten aldığımda. Kanat daha pahalı ve daha yorucu. Yani daha böyle sabırlı olmanız gerekiyor ve on bin yani en az on yirmi bin gerekiyor bana şey için. O yüzden yirmi bin toplamak için elimden geleni yapacağım. yirmi bin para falan gerekiyor kanat almak için. Bir kanat almak için. yirmi bin para yani dört hafta falan. Hatta daha fazla sekiz hafta falan uğraşmam gerekiyor oyunla.
Bayağı bir yorucu bu oyun gerçekten ve üşenmeyenler için bir oyun. Üşen, üşeniyorsanız oynamayın ama üşenmiyorsanız oynayabilirsiniz bence. Bir de şeye bakalım. Şu anki az önceki kazandığımız dansa bakalım. Onu koymayabilirim, kötüye benziyordu. Ama bakalım, beğenebilirim belki, bilmiyorum. Of ya. Gerçekten çok terledim. Bugün derece kaç dereceydi? Bayağı bir bayağı. Yok, burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Burada değil. Niye yok buralarda be? Burada değil. Bu arada TikTok hesabımı ee, şey bakmayı unutmayın. Benim TikTok hesabım var. Ona da şey olursanız, desteklerseniz çok olurum. Aynı şekilde e, TikTok'umu paylaşabilirsiniz. Herkese paylaşın lütfen. Aynı şekilde YouTube hesabımı da paylaşın. Bu arada buldum. Bu ne be? Şu an izliyorum ve gülmekten ölmek istiyorum. <laughs> Ben bunu koyarım. Ben bunu koydum. Gülmekten başka bir şeyim yok ya. Yapıyor benim. <laughs> Totosunu sallıyor, totonu. Kalsın bence bu. Belki bir, bir şey daha çıkarsa onu koyarım, bilmiyorum. Ama değiştirmem. Ay ben kötü olduğunu biliyordum ya. Ama kalsın ya. Kötü her şeyi beğeniyorlar insanlar. Neyse hadi bir tane daha kutu açıyoruz. Kandırdı o beni. Aa, ya yeni ismi. Ben bu oyunu biliyorum. İndirmiştim bir ara. Ama açılmıyor. Bende açılmıyor. Ama isterseniz bir daha denememi istiyorsanız. Ve like atın. Gerçekten hava bugün çok sıcaktı. Kaç anda? Bu ne be? Niye olmadı? Niye olmadı be? Ya bu kadar video izledik, bu kadar reklam yaptık be.
Neyse. Burada bu kadar insan var. Kalabalıkmış aslında. Ve boş boşuna kalabalık. Bu kadar küçük bir yerde. Ve sıkıcı. Ve hiç şey yok. Boşuna geldik buraya bence. Ben artık videoyu sonlandırmak istiyorum. Çünkü yirmi beş dakika falan olması kaldı. yirmi dört dakika şu an. Gerçekten çok sıkıldım. Ee, ve para biriktirmek istiyorum. Bakın zaten çok az kaldı şey. E, set almama yani ben dört yüz yani dört bin dört bin doksan yani beş bin toplamak istiyorum. E, yani dört bin doksan dokuz yüz doksan dokuz toplamam gerekiyor almak istediğim şey neydi adı? Seti almak için. Hatta set bu setleri bulabilirsem göstereceğim. Almak istediğim seti. Aslında bu seti almak istiyorum arkadaşlar. Bu seti almak istiyorum ama gerçekten inanılmaz pahalı ve bu kadar ben toplayamam. O yüzden bunu almayı düşünüyorum. Bunu. Yürüyüşü gayet güzel. Koşuşu da, oturuşu da çok iyi. Ve böyle yatışı. Ben bunu almak istiyorum. Ya onu alırım ya da ay bu ne be. Evet, bunu da aslında istiyordum. Çok tatlı böyle. Ama koşuşunu beğenmiyorum. Bir de oturuşunu. Ama böyle yatması, yatma değil de oturma gibi. Bir de ya bunu, işte bunu diyordum ben. Bu da çok güzel yürüyüşü ve ko- koşuşu. Ve oturuşu çok beğeniyorum. Hmm, bilmiyorum ya bunu işte ya da en alttakini. Ama en büyük ihtimal en altındaki. Çünkü bunun duruşu da güzel. Ben bunu almak istiyorum işte. Bunu aldıktan sonra artık kanat parası mı yoksa başka bir şey mi? Aslında kanat yani gereksiz ama herkes aldığı için de ben de almak istiyorum. Pro olanlar herkes alıyor ve ben e, bu yürüyüşü ve kanadı almayı düşünüyorum. Kanat, kanatlar nereden alınıyordu? Şimdi size göstereceğim kanadı ama o kadar yani boş boşuna yemin ederim yirmi bin para. Yani en ucuzu yirmi bin. Bak kanatlar burada. Hepsi. En ucuzu yirmi bin işte. Ya bunu alırım. Ve bir de şeytan boynuzu var. Onu alırım. Ya da direkt şunu alırım. Ve şey şunlardan da bir tane siyahı da var. Onu alırım. Ya kırmızı ya siyah. Ama ben kırmızı, şu kırmızıyı istiyorum. Çünkü siyah ve kırmızı olur. Belki de bu siyahı alırım.
Siyah da aslında çok iyi. Of, siyah alacağım be. Mükemmel oldu karakterime. Bir bunu alacağım, bir de boynuzlu alacağım. Siyah böyle bir boynuz var. Onu alacağım. Çok güzeller ya. Almak istiyorum. Of. Neyse arkadaşlar, videoyu artık bitirmek istiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve like atmayı unutmayınız. Hepinize hoşça kalın. Like atın, abone olun. Gerçekten beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bu kadar yoruluyorum. Videoları uzun yapıyorum. Biraz da rahatlamıyorum. yirmi sekiz dakikadır video çekiyorum. otuz dakika falan da az kaldı. Birazcık bir şeyler atıştıracağım. Sonra biraz uyuyacağım. Dediğim gibi lütfen videomu beğenin. Abone olun. TikTok hesabımı bir açıklamalarında da adını falan yazarım. İzlerseniz e, lütfen e, TikTok hesabıma da takip edin. Hepinize hoşça kalın. Görüşürüz.